Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ayva reçeli yapacağım. Bunları böyle küp küp kabuklu bir şekilde güzelce her zaman annemgilin yaptığı tarzda yapacağım. İsterseniz haşlayabilirsiniz ama ayvalarım o kadar böyle güzel ayva ki, yani kepek ayva diyorlar bize, öyle bir şey. Çünkü çok sert değil. Ayvaları doğradığım için, böyle küp küp doğradığım için hemen dedim çekime başlayayım. Hemen kararmadan çok. Burada 1 kilo hayvan var arkadaşlar. 1 kilo ayvaya 1 kilo da şeker koyacağım. 3 bardak su koyacağım. Bir de limon kesip koyacağım arkadaşlar kaynayınca. Şimdi hemen bunları tencereme alıyorum. Aslında bizde alüminyum leğenler var memleketimizde. Alüminyum leğenlerde pişiriliyor. Büyük, geniş olması lazım. Karıştırdıkça reçeller ezilmesin diye. Mecbur burada olmadığı için ben de. O yüzden ben tencerede yapacağım arkadaşlar. Hemen ayvalarımı güzelce yıkamışım. Tertemiz gördüğünüz gibi. Hemen bunları tencereme alıyorum. Diğer işlemleri de size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayvamı ocağımın üstüne aldım. Üstüne de 4 dilim limon kestim koydum. Bu limonu niye koyuyorum arkadaşlar? Ayva piştikçe jel gibi oluyor ya, biraz böyle dağılmasın diye, yani o jelliği alsın diye, dupduru suyu olsun diye. Yani onun yüzden koyuyoruz o limonu da. 1 kilo şeker kavanoza doldurdum, ayırdım. Azıcık bu kaynayınca şekerini ilave edeceğim arkadaşlar. 3 bardak su koyduk. Su bardağından bir, o yeterli. Çünkü şekeri de koyacağız ya, o da sulanacak. Güzelce kısık ateşte güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Ayva kısık ateşler ama çilek falan pişirince biraz gür ateşle pişiriyorsun. Hemen suyunu çeksin. Çünkü çilekler falan erken pişiyor ya. Ayva biraz sert olduğu için bir de biz haşlamadan pişiriyoruz. O yüzden ben size yine de göstereceğim şekerini koyduğumda. Gördüğünüz gibi böylece ayvalarımı koydum. Hemen pişirmeye başladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekerimizi ilave ediyoruz. Güzelce. Evet, şekerimizi ilave ettik. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağız. Biraz kaynasın, ben size rengi değişince göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ayvalarımız kaynamaya başladı. Güzelce. Çekirdeklerinden de attık içine, rengini güzelleştirsin diye. Hemen piştikten sonra sunumunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reçelimiz hazır bir durumda. Altını şimdi kapatacağım. Bakın. Yani kıvamı falan, şiresine de baktık. Kıvamı çok iyi. Kendileri çok güzel pişmiş. Çok da tartmaya gerek yok. Şimdi hemen kavanozlarıma dolduruyorum. Sunumunu yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın reçellerimiz hazır. İnanın o kadar güzel, o kadar muhteşem oldu ki rengi bile sapsarı. Bakın rengi bile kararmadı. Gerçekten çok nefis oldu. Hatta böyle çekeyim daha iyi görün diye. Bakın. Umarım dediğim gibi yaparsınız. Memnun kalırsınız. Yorumlarda yazarsanız çok memnun oluruz. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olup destek olmayı unutmayın.